Gideceğim mi? Gitme ama.
Bir görebilsek.
Yeter gitme ama. Kanka çok iri. Hadi Özgür be, dua et çıksın. Hayır hayır.
Burası Visual Fishing kanalı.
Harika balık.
Biz balık tutmaktan fazlasını yapıyoruz. Olta ve denizle alakalı her şeyi kayıt altına almak bizim işimiz. Asıl mesleğimiz reklam çekimleri yapmak. Ama işimiz bittiğinde ne mi yapıyoruz? Oltaları suya indiriyoruz.
Harika balık.
Çünkü biz denizi sadece bir fon değil, bir tutku olarak görüyoruz. Balık peşinde, macera peşinde, yaratıcılık peşinde. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. İlk durağımız Köyceğiz. Bu seferki rotamızda Ayeda markasının yeni modeli Center Console bir teknenin reklam filmlerini çekmek için ilk durağımız Köyceğiz. Bölgenin iyi balıkçılarından Ferdi Dirmil teknenin ilk müşterilerinden. Köyceğiz bölgesine daha önce levrek avına gelmiştik. Güzel balıklar da almıştık. Bölgenin büyük bir kısmı av yasağından dolayı olta atılamaz durumda. Levrek, çupra ve lüfer konusunda inanılmaz bir mera. Bizim amacımız levrek tutmak değil ama biz her fırsatta levrek sahtelerimizi suda yüzdüreceğiz. Buradan Fethiye bölgesine geçip sadece balık suat ile tekne ile büyük balık kovalayacağız.
Bas oğlum.
Kendi teknemizde av yapmayı iple çekiyorum. İlk işimiz bu güzel coğrafyada teknenin çekimlerini yapmak. Ekiple beraber organize olduk ve çekimlere başladık.
Başlardan sıyırıp inecek. Şurada bir yerde seni yakalaması lazım.
Geldi mi araba?
Geldi.
Abi sen şimdi açığa git. Tamam mı? Ben seni arayacağım. Yeterli diyeceğim. Sen dön.
Tamam, şunları bir sökeyim de.
Tamam, okey.
Kamera. Şimdi ben ileriye gideceğim kardeşim, doğru mu?
Aynen abi. Biraz ortalara git. Ben şimdi seni arayacağım. Işığın yönüne göre ben sana yönlendireceğim. Çok patlıyorsan ışık.
Nasıl güzel oldum biraz öncekine?
Ya orada işte ben senin numaran olsa biraz yavaş geldim ama senslerden falan girişin böyle yara yara güzel oldu.
Tamam, tamam. Her şeyi yaparız. Her şey elimizde.
Güzel bir yerdeyiz, güzel bir coğrafyadayız. Güzel bir av yapacağız.
Tamam, başlayalım.
Şu an mazotumuzu dolduruyoruz.
Açılara ve teknenin yapacağı hareketlere karar verdikten sonra kameranın kayıt tuşuna basıyoruz.
Sen beni duysan yeter abi. Sen git abi. Sollu sollu git öyle aynen.
Girdi, döndü, kaldıradan çıktı. Tamam abi gelebilirsin. Güzel oldu iki tur.
Ferdi abi bir iki fotoğraf çekeceğim. Şurada şöyle dolaşsana çok uzaklaşmadan.
Dokunuyor da.
Hafif.
Ya, oradan döndün dışa doğru. Böyle git, içe doğru dön. Şu kıyıya biraz daha yakın gelmen lazım. Çok ortada kalmışsın. Kapıyı.
İtalyancam var mı? Almancam var. Çekimi Almanca yapıyoruz. Bu dakikadan sonra.
Ama ben bak şimdi Rusya'ya da geçebilirim. Tehlikeli işler.
Rusça da olur.
Ama
Bir dil bir lisan. Üç dil.
ha?
Üç insan.
Что ты знаешь? По-русски понимаете, это проблема.
Gördün mü? Как дела?
Хорошо, спасибо. Тебе как?
Очень красивая.
Yok. Beni mahvettiniz. Hadi hadi.
Sıra geldi balık avına. Bu tekne balıkçılık için dizayn edilmiş bir tekne. Biz de bu tekneyle büyük balık avına çıkacağız. Dalyan İztuzu bölgesinin eşsiz manzarası ve su kanallarından geçerken saz diplerine levrek için su üstü sahtelerimizi atıyoruz.
Şimdi yine saz diplerine düşürüp ufak pop aksiyonlarıyla balığı kandırmaya çalışıyoruz. Bakalım.
Uzun bir denemeden sonra hala vuruş alamadık. Bu bölgede sahte ile levrek yakalayacaksanız sahtelerinizi saz diplerine atmanız gerekiyor. Siz de buna benzer bölgelerde levrek için atış yaparken bu noktaya dikkat edin.
Burası 30 santime kadar, 40 santime kadar düşüyor. Derinlik. Böyle bir yerden geçiyoruz. Dün burada saplandık dönüşte. Şimdi bakalım saplanmadan geçebileceğiz mi? Ama kurtardık yani.
Kurtardık, tehlikeli yer geride kaldı.
Kaptanımız usta. Tehlikeli yeri geçmişiz bak.
Orada
Doğru, biz dün şurada kaldık.
biz şöyle bir tık orada kıvrım var. Dün akşam onu göremedik o kıvrımı.
Balığı alacağım dedi. Bugün dedi reklam çekmeyin dedi. Beni dedi bir salın dedi.
Dünden biraz yorgundum da ondan.
%96 diyor.
Bir de psikolojim bozuktu dün de.
%96 mı?
Onunla alakalı.
Dün psikolojisi bozuktu.
Dün psikolojim bozuk.
Ferdi abinin şeyi yoktu dün. Limon yoktu.
Limonum yok evet.
Evde limonunu yiyip geldi.
Limonsuz. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Bir ayaz var, bir ayaz var.
Böyle bir soğuk yok bu arada.
Vallahi buz gibi ya.
Gerçekten de yok yani.
Çok derin olduğu için sarsar bitmiyor.
Sarsar bitmiyor değil mi?
Ben yine görünce fark ettim. Hiç hissetmedim, ucundaki ağırlık ya.
Allah Allah. Dur onu hemen alalım.
Ben sana yemin et.
Evet, Berkant abi tuttu. Al balık dedi. Hissetmedim dedi.
Hiç hissetmedim ya.
Çok.
Tral herhalde.
Tral var abi, ben sana dedim ya burada tral olur. Bayağı büyük. Abi tral bak ben bilirim, balığın yazışından anlarım.
Oo doğru.
Vay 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 vay. Tirsi mi hepsi?
Açacağım mı civarı?
Bunları açalım mı?
Abi çapayı dolandırdı.
<laughs> He?
Çapayı dolandırıldı.
<laughs>
Salkım oldu.
Salkım mı olmuş?
Yani lüks salkım oldu. Değil. Çapayı burada birbirine dolandırdılar. Buraya kadar dolamamış. Bizim Fethiye'de biz bir kısmını dayandırıyoruz. Keşke yeterliydi.
Büyük balık avlamak için tral balığı ararken sardalyalara denk geliyoruz. Ferdi abi büyük balığı bugün tutarız dese de işler yolunda gitmedi.
Balığı alacağım dedi. Bugün dedi reklam çekmeye geldim.
Hatta aradığımız yemliği, tral balığını bile bulamadık.
Salacağım dedi. Psikoloji bozuk. %96.
Aldığımız sardalyaları birkaç bölgede indirsek de vuruş olmadan avı sonlandırıyoruz.
Psikoloji bozuk.
Ekincik bölgesinde teknenin son çekimlerini yaptıktan sonra Fethiye'ye gitmek üzere yola çıkıyorum.
Evet. Sabahtan beri aradığımız tralleyi limanda bulduk. Onu salalım madem yemeyeceğiz etmeyeceğiz. Salıyorum.
Oğlum hayvan öldü. <laughs> Yemin ederim hayvan.
Bir şey olmaz ona.
Bahçeden limon yedik. Limon portakal gibiydi vallahi, mükemmeldi. Çok soğuk.
Bakacağız.
Çok soğuk bakacağız. Yakacağız bugün.
Ama daha asıl plan değişti. Asıl planı anlatayım.
Evet, dün akşam değil mi? Dün akşam çok iyi.
Şimdi ben bizim tekneyi indirmeye Fethiye'ye gidiyordum burada. Orada bazı çekimler yapacağız. Suat abi gelecek. Sadece balık Suat.
Güzel aldım. Evet.
Onunla tekrardan değişik şeyler yap. Ama burada böyle bir plan döndü burada. Bayram var bayram. Efsane bayram. Mr. Efsane.
Kamış çok sağlam.
Kamışına güveniyor.
Kamışına güveniyor. Babası da onun kamışına güveniyor. Şimdi kamışına...
Yarın ben de onun kamışına güveneceğim.
Evet, Berkant da yarın onun kamışına
Son ayarladık. Bu çekimin arkasına ilk önce Özgür Fethiye'ye bırakacağız. Hemen akabinde biz bütün ekip Bayram Şak'ın yanına Antalya Kundu tarafına gideceğiz. Orada.
ekipman ikiye böleceğiz.
Evet. Orada
Aynı anda iki gün Visual Fishing ekibi olarak farklı iki noktada farklı iki av çekecek.
iki farklı noktada iki farklı av.
Hatta burada bir yarışa girmiyoruz bayramla, bir challenge yapmıyoruz.
Challenge yapıyoruz.
Çünkü biz daha şu an Fethiye'yi keşif aşamasındayız teknemizde. Böyle bir challenge'ımız yok yani. Challenge'a girmiyoruz ama biz sessiz sedasız balığımızı tutacağız. Önemli olan burada benim için
Biz çok sesli tutacağız balığı. Haberleri gelir.
onlar sesli tutacak.
Denizden duyarsınız sesini.
Ben keyif almaya bakacağım. Dümenin başında olacağım. Bu sefer birazcık böyle bir iki gün keyif için gidiyorum ben. Ama kamerada götüreceğiz işte de. Kamera götürmesem mi ya? Kamera götürmeyince geliyor balık. Bak şu telefonla gitsem gelecek o balık, biliyor musun? Hey.
Şov yapacağız ya, şov.
Evet. Şu an Fethiye'ye geldik.
Fethiye'ye varıyoruz. Ekipman kontrollerini yaptıktan sonra ekip Antalya bölgesinde Mr. Efsane ile av yapmak üzere yola çıkacak. Ben ise Fethiye'de kalacağım. Bu bölümü de kanalımızda yayınlayacağım. Onlar çekim yaparken biz de Fethiye'de sadece balık Suat ile ava devam edeceğiz.
Evet, şu an Suat abiyle denizdeyiz. Canlı balık yakalamaya çalışıyoruz. Yem olarak kullanmak için. Bizimkiler de Antalya'ya gitti. Büyük ihtimalle şu an şu saatlerde orada balığa çıkıyorlardır. Aşağı tarafta inanılmaz yemlik yazıyor şu an. Sadece Suat.
Herkese merhaba.
Sadece balık.
Yine Özgür'le beraber bir maceranın içindeyiz. Biraz
Sadece olta. Yeni gelmedik, geri geldik abi.
öyle.
Aşağısı yıkılıyor. Şimdi bak. Bak. İstavrit mi? Evet. Kanatlarından belli.
Çok güzel yemlik de namussuz.
Yaşamıyor hıyar, yaşasın.
Abi müthiş yazıyor ya. Özgür.
Evet. Bu yazanlar tral. Alemi jigimize de burada hamle yaptı. Şurada gözüküyor. Şimdi 4-5 parça tral var. Daha önceden burada Suat abi almış.
Aynen. Ara ara giriyor balık ya. İlk zaman kadar seyrek değil ama ara ara giriyor.
Aynen.
Biraz yavaş aksiyon verdim suda tutmak adına jigi. O ara kalktılar. Bir tane bastı. Her an alabiliriz.
Evet, Suat abiyle aradığımız yemlikleri bulamadan 2 istavrit, 1 sardalya, jiglerimiz ve sahte yemlerimizle 2 gün meraları dolaşmak üzere yola çıkıyoruz. Bir yandan balık bulucu ile kendi barometrik sualtı haritamı oluşturup meraların yükseltilerini ve düşüşlerini tarıyorum. Bölgeyi daha iyi tanımak adına bu bana ileride fayda sağlayacak. 200 metrede balık bulucunun bu özelliğini kullandım ve güzel bir mera buldum. Bu arada meralarda güzel balıklar yazıyor. Ancak bir yazılı orkinos dışında balık tutamıyoruz. Balık bulucu da orkinosun vuruş anını kayıt altına alıyor.
Evet, Özgür orta sudan bir şeyler aldı. Jig yaparken. Nedir tahminin buddy?
Yazılı büyük ihtimalle. Geliyor.
Daha basmaya başlamadım. Bu arada oynaklar birbirini yiyor etrafımızda.
Aa, yazılı. O. Yem yapalım mı?
Çarpmalı düzenim varsa yapalım. Dikkat et bota alırken kanka.
Duvarı aç abi.
Duvara mı atacaksın direkt?
Aç duvarı, içinde yine çıkart. Çok var şimdi.
Tut sen bunu.
Arkadaşlar şimdi bir tespitim var. Genelde meraya ilk girdin, balık çok güzel gösterir kendini <coughs> noktaya girerken. Atarsın, bir gelir gider ya da yazmaz. Sonra genelde çıkarken hep yazar. Çıkarken yazan balık.
Emin olsun cinayet sebebi ya.
Motoru çalıştırıyorsun ya da minkotayı topluyorsun, oltanı topluyorsun, bir daha yaz. İstisnasız şimdi onu konuşuyorduk, aynı şey oldu. <laughs> Hep öyle oluyor.
Ya vallahi billahi var ya. Cinayet sebebi ya. Fıttırma sebebi. Başka hiçbir şey değil yani. Neyse olacak herhalde. Bir şeyler olacak. Bugün olmalı artık sen. Bas oğlum.
Son gün elimizde kalan bir adet canlı sardalyayı dönüş yolumuzdaki 20 metre derinlikteki meraya bırakıyoruz ve aksiyon başlıyor.
Hala orada. Gideyim istiyorsanız.
Kanka %90 akya bu.
Üstüne gidebilirim.
He?
Üstüne gidebilirim.
Sadece bana botu şöyle çeviriversen. Bir de şu kamışı alıver. Çok iyi akya kanka. Çok iyi.
Hadi bakalım.
Ben sana söyleyeyim 5 artı balığımızı aldık.
İnşallah hadi. Kalaman çok açık gibi ama.
Farkındayım. Ceylansa o yüzden sıkmadım kanka. Ceylan'da çok sıkı kalama işe yaramıyor.
Üstüne doğru gidiyorum biraz.
Kanka botu yan ver. Heh. Balık çünkü hiç belli olmaz. Kanka kepçe ne varsa hazırla.
Kepçe arkada.
Özgür.
Dur.
Kafayı vermen lazım. Özgür şunu al, şunu al, şunu al, şunu al. Balık gidiyor.
Öne git abi.
Sen tekneyi oynama kanka.
Tamam.
Tekneyi oynama. Ben mücadeledeyim. Kepçemizi hazırla.
Kepçeyi alıyorum ben şimdi.
Kafayı hala döndüremedim biliyor musun? Kafayı hala döndüremiyorum. Sağlam bir ceylan olma şansı çok yüksek. Kurşun koptuğunda sardalya yükseldiğinde aldı biliyor musun? Ve %100 ihtimal veriyorum. Sağlam bir ceylan. Koparmasın inşallah, başka bir şey istemem. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim, yapabiliriz be. Hadi oğlum be. Üzme Suat abi. Hadi basacak.
Kafa atıyor mu çok?
Atıyor. Basacak.
Hadi be.
Basacak.
Bütün gün uğraştık Suat abi. Getir onu.
Basma. Basma.
Getir onu.
Şeyde de böyle oldu çünkü.
Allah'a çok uğraştık, getir.
Daha önce aldığım ceylanda da böyle oldu ve alırsa, yani eğer çıkarsa nasipse rekorum olabilir. Şşş, sakin, sakin, sakin. Sakin. Sakin, tamam, sakin. Ver aynayı. Hop, hop. Tamam, tamam, tamam. Kızma, kızma, kızma. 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 Lideri gördüm.
Abi şu an 15 metredeyiz ya.
Kanka, lider elle çekeceğiz ama hayvan hala diri.
Lideri ben de gördüm.
Hayvan hala diri, hayvan hala diri. Hayvan hala diri kanka. Elle çekemeyeceğim kadar diri.
Eldiven vereyim mi?
Gerek yok.
Abi o balık burada bu metrelerde çok diri kalır.
Gezer.
<laughs> 15 metredeyiz şu an.
<laughs> Gezer. Hadi Özgür be, dua et çıksın. Hayır hayır hayır, gitme.
Benim korkum
Gitme gitme. Gitme.
şeye yaklaşıyoruz.
Bir şey olmaz.
Batağa yaklaşıyoruz. Batağa girer kopartır diye.
Hiçbir şey olmaz.
Buralardaydı galiba.
Hiçbir şey olmaz. Heh.
Batağa daha çok yakın değilmişiz.
Yapma yapma yapma. Yapma. Hala gidiyor. Git hadi bakalım. Hadi. Git.
Çok pompa yapmamaya çalış abi. Ağzını yırtmasın.
Kanka hayvanı kaldıramıyorum. Ölüsü kalkıyor şu an. Gideceğim mi? Gitme ama.
Bir görebilsek.
Yeter gitme ama. Kanka çok iri ceylan olabilir bu. Ama balık ağır kanka, ben sana onu söyleyeyim.
Onu görebiliyor.
Balık ağır balık.
<laughs>
Lider geldi.
Şu lider halkadan geçse aslında.
Dur. Geçmiyor işte o yüzden. Ha geçti. Özgür alıyorum hayvanı. Hazır mısın?
Tamam.
Özgür sana doğru geliyor.
Akya.
Özgür ceylana bak. Özgür yapıştır.
Ceylan.
Yapıştır yapıştır. Dur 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 dur. Bekle. Bekle bekle dönecek. Bir daha. Bir daha. Harikasın be. <laughs>
<laughs>
İşte bu be. Enseden almışız. <laughs> Harika balık. Oh.
Çok iyi. Aa, bütün gün uğraştık sonunda.
Oh.
Fotoğraflık balığımızı aldık.
Ağzından çıkmış ensesine girmiş. Getir kanka.
Of. Ensesinden de iki iğne de mi geçmiş acaba? Biri çıkıyor çünkü çıkmak üzere gibi duruyor.
Bilmiyorum ama asist de o da girmiş. Yırtılmak üzereymiş. Oh. En az 5 kilo kral. Kral en az 5 kilo.
Aa, abi kepçe kırılır, bunda kalkmıyor bu.
Getir.
Kepçe kaldırmıyor.
Getir ben hallederim.
Güvenemiyorum kepçe. Allah, oo, çok iyi. Çok ağır.
Hazır mısın? Bota diş geçirme.
İğnelere dikkat et abi.
Bota diş geçirme. Al şu kepçeyi boşa.
Çıkmıyor, kanadına takılmış. Heh.
Kanka. Kancanın biri boşta biliyor musun?
Onu dedim, kancanın biri boşta. Öbürü de deriden çıkmak üzere.
Kanka bu 5 kilo üstü.
O yüzden dedim pompa yapma diye. Gerçi iyi.
5 kilo üstü.
Yo abi bak. İyi ki çok pompa yapmamışsın.
Deride.
Şuna bak.
Dur. Dur aşkım dur. Dur benim güzelim dur.
Evet, Valhalla Kamış'la çıkardı Suat abi bu balığı.
Oh. Geri dönüşüm kanka. <laughs> Harika balık. <laughs> Dur kafa atla.
Çok iyi, çok iyi. Fotoğraf video alacağız.
Al.
Fotoğraf video alacağız. Oo. Abi slot'u saldım.
Vallahi. Ya buna değer be. Baho harika bak, burun da tam şey olmuş artık.
Get down in the car, one time give it all. Bust it open, huh? Let me see you job. Get down in the car, one time give it all. Bust it open, huh? Let me see you job.
Daha önce kıyıdan yakalanan bir ceylanı Fethiye'de çekme şansım olmuştu. Bu bizim için son dakika golü ve sürpriz bir balık oluyor. Ceylan palamudu inanılmaz lezzetli, ülkemiz sularında özellikle Akdeniz'de rastladığımız bir tür. Çok hızlı yüzebilen, keskin dişlere sahip. Tutması da bir o kadar zevkli. Ceylan palamudunun sizce en iyi pişirme yöntemi nedir? Yorumlara bekliyoruz. Bu güzel avı burada sonlandırıyoruz. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Rastgele.
Evet. Arkadaşlar çok enteresan bir şey oldu. 250 gram kurşun takılıydı oltamızda. Yani biraz da dipte sabit kalması için sanal çapada avlandığımız için <clears throat> sardalyayı o metrajlarda bıraktık. Daha sonra yer değiştirelim derken kurşun havalandı. Ben de biraz mesafe vermiştim. Kurşun bir yere takıldı. Geri aşağı saldığımda kurşun koptu. Koptuktan sonra yem muhtemelen serbest kalınca havalandığı dakika oltamıza bir şey yapıştı. İyi bir mücadele çıkardık. Sırtından da yakalanmış. Muhtemelen hamleyi yaptı ama tabii ceylan çok sert saldırdığı için yeme oradan seken kanca sırtına girmiş ve şu an deride. Yani şanslı ve güzel bir av oldu. Şu balığı da size son bir kez şöyle göstereyim. Harika bir boy. Yaklaşık tahminim 5,5-6 kilo bandında. Bu da benim bu bölgede yakaladığım en büyük balıklardan biri oldu. Ve bunu da yine Özgür'le kayıt altına almayı başardık. Çok mutluyum şu anda. Enteresan bir av oldu. Aslında gezmedik, bölge bırakmadık ama bu balık da planımızda yoktu yani.
Evet ya, 280 metrelere kadar gittik abi.
İnanılmaz derecelerde yani derinliklere ulaştık ama balondan başka bir şey bulamadık.
Ya kaç mil? Bak ben sana söyleyeyim, 35-37 mil, belki 40 mil yolumuz var.
Aynen. Bu kanca çıkmazmış zaten kanka diyecek ama çıktı. Harika balık.
Deri yırtılıyor, kanca çıkmaz da deri yırtılıyor.
Aynen.